Dudağını mı takılıyorsun? Sen de çıkarıp koyma buraya.
İyi. Ben buraya bakışlar.
Aa, iyi.
Başkan sen burada dur yeter.
Selamlar.
Geçemem. Çok
Nasılsın Aysel?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Şey,
Merhaba. Nerede oturuyoruz?
Biz şimdi başkanım önce bir laboratuvarı gezelim.
Merhaba. Gezelim bakalım.
Bir saniye.
Merhaba.
Geçer ya.
Ne güzel bir laboratuvar bulmuş.
Evet. Avrupa düzeyinde Sayın Başkanım.
Aysel. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Sayın Aysel.
Evet Sayın Başkanım.
Sayın Aysel kardeşimiz çok güzel şeyler yapmış.
Şimdi Sayın Başkanım, bu görmüş olduğunuz laboratuvarda görme engelli arkadaşlarımız burada meslek edindirme kursu olaraktan şu anda beş tane arkadaşımız e, kurs görüyorlar.
Evet.
Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi. Tabii burada on kişi görüyor. E, bir ve beş kişi bir sabah görüyor, beş kişi öğlen sonu görüyor.
Evet.
Şu ana kadar kırk tane öğrencimizi kendilerine sertifikaslarını teslim ettik Sayın Başkanım.
Evet.
Bu bilgisayarlarımız görme engellilere yönelik olaraktan kullanılıyor Sayın Başkanım.
Evet.
Aynı zamanda da kitap okuma makinemiz de elimizde mevcuttur. Kabartma printerımız da elimizde mevcuttur. Bu da zaten Avrupa düzeyindeki bir laboratuvardır. Daha en güzel şekilde renk tanıma cihazları, yön tanıma cihazları, bunların hepsini de inşallah en kısa zamanda Gaziantep'imize getireceğiz.
Evet. Çok güzel bir girişim.
Hı hı.
Arkadaşlar biz sizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adayları olarak ziyaret ediyoruz. Derneğimizi ve sizlere. Tabii özürlü olmak suç değil. Özürlü olmak her insanın başına gelebilecek bir şey. Önemli olan devletin sosyal devlet anlayışıyla size sahip çıkması. Sosyoekonomik koşullarda, eğitim ve kültür konusunda, sağlık konusunda bunlar çok önemli sorunlar. Bizler de programında bu ilkelere yer veren bir partinin temsilcileri olduğumuz için hem bu yeni atılımını Sayın Aysel'in kutlamak hem de sizleri görmek için aranızdayız.
Çok teşekkürler.
Sizler de bu işe çok güzel adapte olmuşsunuz, çok güzel ilgi gösteriyorsunuz.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Size başarılar dileriz. Bundan sonra da bize derneğinizin ve bireysel olarak sizlerin genelde toplumsal sorunlarınıza, sıkıntılarınıza hep beraber sahip çıkacağız.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Ben Yaşar Ağyüz, Sayın Akif Ekici aramızda, Sayın Mehmet Gök, Mehmet Gökdağ arkadaşımız aramızda ve diğer arkadaşlarımız da bir başka yerlerde olduğu için biz üç milletvekili adayı sizi ziyaret ettik.
İnşallah.
Size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Biz de derneğinizin de sizlerin de hizmetinde olacağız.
İnşallah Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Buyurun başkan.
Buyurun Sayın Başkanım.
Güzel.
Kapsamına alınması lazım.
Evet başkanım.
Biz şu anda
Kamu yararı kapsamına siz alındınız mı, alınmadınız?
evet alındık Sayın Başkanım.
Daha önce yoktu galiba.
iki bin, evet daha önceden yokturdu.
iki bin, iki bin, iki bin altıda alındınız galiba, evet.
iki bin altıda kamu yararına belgesini aldık Sayın
Evet.
O güzel oldu.
Başkanım. elli dokuzuncu hükümet zamanında. Bu da işte bu başarılarımızı tabii ki yani daha en güzel şekilde yürütmek istiyoruz biz.
O güzel oldu.
Çünkü görme engelli arkadaşlarımızın birçoğu biliyorsunuz bu bölgelerde hep tutucu aileler olduğumuz için köylerimizde olsun daha çocuklarımızı bilindiği gibi burnumuzun dibinde dediği gibi Anteplerin Körler Okulu var. Hala Körler Okulu'na getirmiyorlar. Birçok Körler Okulları şu anda kapatılmak üzeredir illerde Sayın Başkanım. Bunda neden dediğimiz gibi tutucu olmamızdan kaynaklanıyor Sayın Başkanım. İnşallah biz de bunları bu çağ içerisinde bu insanları topluma kazandırırız. Eğer bizlere imkan verildiği zaman bilindiği gibi bizler de yani fevkalade Türk ekonomisine faydalı olabiliriz Sayın Başkanım. Yani bu da.
Ya işte demin de söyledim ya, özürlü olmak suç değil.
Efendim.
Önemli olan özürlüye sosyal, kültürel, eğitim, sağlık gibi hizmetlerin devlet desteği altında verilmesi.
Merhaba Yaşar Bey. Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?